KOD SENDE kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size listelemeyi anlatacağım. Gelin beraber listeleme.html açalım. Listelemenin neyini anlatacağım arkadaşlar? Sıralı ve sırasız listelemeyi nasıl oluşturabiliriz bunu anlatacağım. İlk önce kod bloğumu getiriyorum. HTML5 yazıyorum. Ve kod bloğumu getiriyorum arkadaşlar. Şimdi body'nin içine giriyorum. İlk önce H1 etiketimi atıyorum. İçeri giriyorum. H1 etiketimi atıyorum arkadaşlar. İlk başta size sıralı listeleri anlatacağım. Şuradan bir çıkalım. Biraz uzakta ol etiketimi atıyorum. Geri kapatıyorum. Ol etiketimin içine giriyorum. Sonra da li yazıyorum. Birazdan anlatacağım fonksiyonları arkadaşlar. Şimdi attım. Arkadaşlar ol etiketi bana diyor ki birazdan yazılacakları sırala. Li etiketi de neyin sıralanacağını gösteriyor. Ol etiketi sıralı diyor. Li etiketi neyin sıralanacağını gösteriyor. Şimdi sallıyorum. Random isimler giriyorum. Buraya Fahri yazalım. Bir li etiket daha açalım. Biraz sonra birazdanki li'leri kopyala yapıştır yapalım. Birkaç tane li atacağım. Kolaylık olması açısından, sıralamayı anlamı açısından. Fahri, Gamze, Seher, Bahar. Bu dört ismi kullanacağım. Şimdi yandan ilk önce bir görüntümüze bakalım. Sıralayınca nasıl sıralıyormuş acaba? Sıralı listeleri Fahri, Gamze, Seher, Bahar 1, 2, 3, 4 olarak ilerletti arkadaşlar. Sıralı derken böyle. Hocam ben 1, 2, 3, 4 olarak sıralamak istemiyorum. Sıralamayı çeşitlendirebiliyoruz. Ol etiketimin ilk önce bir içine giriyorum arkadaşlar. Ol etiketime type veriyorum. Yani bir tip belirteceğim. Boşluk bırakmadım bir saniye. Type veriyorum. Tıklıyorum. Şimdi bak fark ettiyseniz burada 5 farklı tür var. 1 dersem zaten default olarak gelen değerim o. 1'den itibaren sıralıyor. A dersem büyük A ve küçük A seçeneklerim var. I dersem Roman rakamları ve I seçeneğim var. İ'yi seçersem şöyle sıralıyor. Roman rakamlarını seçerseniz de şu şekilde sıralar. Peki gelelim başka bir şeye. Şimdi biz bir default değerini girelim. Çok bunu seçmenize gerek yok. Bunu seçmezsem de geliyor da. O yüzden birazcık farklı olsun. Neyse A girelim. Küçük A girelim. Peki ben istiyorum ki start A'dan olmasın. Yani startım A olmasın. Başka bir şey olsun. Mesela B harfinden başlasın. C harfinden başlasın. Bunu da şu şekilde belirtiyorum. Hemen bir start yazıyorum. Kod yapısı basit arkadaşlar. Neyden başlayacağını belirtiyorum kodu.
Şöyle yazalım. Üçüncü harfimden başlatıyor. C, D, E, F şeklinde ilerliyor. Şimdi arkadaşlar bir H2 atalım. Bir de sırasız listeye görelim. Sırasız liste derken şu demek değil. Random bir şekilde kendi arasında sıralıyor işte Fahri, Bahar, Seher, Gamze. Bu şekilde değil tabii ki. Hemen gösterelim. Bir de gözümüzle görelim nasıl sıralıyormuş. Buraya da sırasız listeleme diyorum. Bakın ol etiketi sıralı listele derken bir ul etiketim var. Bu da benim sırasız listelememe yardımcı olacak. Aynı bu li'lerin hepsini alıyorum. Tekrar bir li türetmeye gerek yok. Aynısını atıyorum. Bakın sırasız listelemede ne yaptı fark ettiniz mi arkadaşlar? Direkt yuvarlak attı. İçi dolu yuvarlak attı. Peki hocam ben de bunun içi dolu yuvarlak olmasını istemiyorum. Kare olsun. İşte içi boş daire olsun. Ya da bunu şekillendirmek istiyorum. Nasıl şekillendirebilirim? Arkadaşlar bakın. Sayıyla olduğu için type belirtmiştim ama burada hani şeklini belirtiyorum. Yani bir style veriyorum fark ettiyseniz. Style işlemiştik hatırlıyorsanız eğer. Şimdi burada direkt şey yazmıyorum. İşte kare yapacaksın, yuvarlak yapacaksın değil. İlk önce diyorum ki list style type diyorum. Bundan sonra veriyorum arkadaşlar. Mesela circle diyelim. İçi boş yuvarlak yapsın. Ya da kare yapabiliriz. Bu şekilde de kare oluyor. Bunu da bu şekilde şekillendiriyorum. Şimdi hemen şu kod bloğunu çok kısaca bir özetleyeceğim. Birazdan iç içe yazacağım çünkü. Yani bize ol etiketi nasıl sıralayacağımı gösteriyor. Mesela A, B, C, D, E. Start nereden başlayacağımı gösteriyor. Li de sıralanacakları gösteriyor. Ul etiketi ben sırasız listelerim diyor. Sen bana verirsin. Sadece benim baştaki o sembolü belirtebilirsin. Şimdi o zaman bir de iç içe yazalım. Şimdi arkadaşlar size bir de iç içe listeleme anlatacağım. Bunun için de bir H3 açıyorum arkadaşlar. H3 kapatıyorum. Buna da iç içe listeleme yapıyorum. İç içe listeleme dedikten sonra bunun içine giriyorum. İlk önce bir ol etiketi atıyorum. Yani birazdan yazacaklarımı sırala diyorum. Ol etiketin içine girdikten sonra bakın bir li değeri vermem gerekiyor. Buraya fizik konuları yazalım. Li'ye fizik konuları dedikten sonra bir ul veriyorum arkadaşlar. Birazdan bunu daha iyi anlayacaksınız. Mesela ul'un da içine giriyorum. Buna da bir li veriyorum. Görüntüsünü gördükçe bakın yavaş yavaş görüntü geliyor fark ettiyseniz. Şöyle bir CTRL. Kaldıraçlar. Çok hatırlamıyorum konuları da şu anda. Bir li daha verelim.
Eylemsizlik. İki konu yeterli arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Başka bir li açıyorum. Bakın yine ol etiketinin içindeyim. Başka bir li açıyorum. Buraya da Türkçe konular yazalım. Şimdi bu li'nin altına bir tane ul açıyorum. Bunun içine giriyorum. Bakın yine bir li açıyorum. Noktalama yazıyorum. Hemen bir altına bir li açıyorum. Yazım kuralları diyorum. Ana yapıyı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi iç içe listelemede ne yaptım? İlk önce dedim ki benim asıl li ile bakın ul etiketine girmeden ol etiketimin içinde olan li'leri sırala dedim. 1 fizik konuları, 2 Türkçe konuları. Bunu ilerletir miyim? Tabii ki de ilerletirim. Ama ul etiketi diyor ki artık burası benim. Burada benim borum öter. Bunu ben bu şekilde sıralarım. İçi boş daire, içi dolu daire çok önemli değil. Style verebiliyorum zaten. Yine bakın bir li geldi. Bakın ul etiketi kapandı. İşte bu yüzden etiketleri kapatıyoruz. Benim burada işim bitti diyor aslında. Sonra Türkçe konuları geliyor. Bu sefer de onu kendi içinde sıralıyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu ders için diyeceklerim bu kadar. Ben bu derste size ol ve ul etiketlerini anlatmak istemiştim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.